Evet arkadaşlar, şu an size bir şey göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bugün başlıkta da yazdığı gibi meyveleri puanlayacağız. üç tane meyvem var. Şimdi ben daha yeni okuldan geldim. Direkt babam da geldi. Annemler bana ödül olarak bunları almış. Ya çok tatlılar ya. Tam da oldu ayakkabı. Biraz kamera pis gibi. Şimdi oldu herhalde. Işık biraz kötü vuruyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Meyvelerimiz kiraz, sonra bu ne? Eriyek, sonra bir de kayısı. Şimdi ilk önce ben kirazdan başlamak istiyorum. Aa, bunlar yıkanmamış. Hemen yıkayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar yıkadım. Gördüğünüz gibi. Şimdi gerçekten turuncu şu kayısı. Bu da e, çok güzel. Şimdi ben ilk önce şundan başlamak istiyorum. Çünkü bu, ben bunlardan şu kayısıyı çok böyle... Şimdi üçüncü işim bu kayısıyı. Niye? on üzerinden kaç vereyim? on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü gerçekten çok güzeller. Şimdi tamam anlatırım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi video çekiyorum. Tamam tamam dur anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi erik var arkadaşlar. Şimdi bunu bakalım puanlayacağız. <laughs> Acayip güzel ya. on üzerinden buna on veriyorum. Bu arada şu e, buna buna şey e, neydi? Erik miydi? Neyse ilk baştaki yediğime e, sekiz veriyorum. Şimdi anladım onun tadını. Bu eriğe de dokuz veriyorum. Şimdi Allah. Tövbe estağfurullah. Turuncu olan <laughs> biraz kamerada çok turuncu mu alıyor? Yo, aslında gerçek rengi de öyle. Turuncu olan topa benzer şeyimizi yiyoruz çünkü yup yuvarlak. Şimdi açıyorum arkadaşlar şuradan. Böyle canınızı çektirdiysem çok özür dilerim. Açamadım. E, tamam açılıyor. Şunu şöyle açması çok zevkli. Zevkli. Bakın. Baksanıza. İnci gibi oldu. Şimdi ilk önce şurasından alacağım. Bakın. <laughs> Çok güzel.
Acayip güzel. Muhteşem bakın. Lokum güzel. Ben lokumu sevmem, en çok sevdiğim ürünlerden cips de cips gibi. Hmm. Mis gibi. Yedim, doydum. Karnımı da bir güzel doydurdum. Çekirdekleri burada. Belki çekirdeklerini ekerim. Bilmiyorum. Arkadaşlar bakın aklıma bir şey geldi. Kiraz. Dur olmadı. Kiraz. Kirazımız. <laughs> Şimdi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone delirmesin. Şimdi o like. Kaç like istiyorum arkadaşlar? on like. Yok, on like fazla <laughs> oldu. Ben dört like istiyorum. Diğer videomda beş like isterim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada zil butonunu. Görüşürüz. Bak yeniden söylüyorum, tamam mı? Kanala abone ol, zil butonlarını aç. Tamam, çok güzel videolar gelecek. Tamam, anlaştık mı? Tamam. Kanalıma abone ol. Vallahi billahi. Al, elli abone olmak istiyorum gerçekten. Başka ne istiyorum? Ee, başka ne istiyordum? Ee, dur hatırlamaya çalışıyorum. Buldum. O like butonunu kıralım, tamam mı? Hadi bay bay, görüşürüz.